Hello, bugün düğüne gidiyorum. Sizinle vloglayacağım arkadaşlar. Hello, hoş geldiniz. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün yüzümdeki şu şeylere lere makyaj yapacağız. Üzerine çok hafif ama. Çizebilir. Ee, bu makyajımız nasıl olacak hemen anlatmaya başlıyorum. Çok hafif bir makyaj olacak ve düğünü kişilerin yüzünü göstermeden size göstereceğim. Becerebilirsem tabii. İlk önce şimdi makyajımı yapacağım. Kombinimi biraz değiştireceğim kombinimi. Makyajım çok değişik güzel olacak bence. Makyaja başlayalım. Bugünkü makyaj malzemesi hemen yüzümü nemlendireceğim. Nemlendirdim zaten ama hemen yüz mistimi uyguluyorum. O Gratis'ten bir bait. Makyaja çok iyi bir renk veriyor. Çok hafif ağır olmadan bir makyaj yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ağır makyajlar yüzüme gelen hem geliyor. Kirpiklerim katmış. Kaldırmak çok zor. Geliyorum ben. Makyaj arkadaşlar devam edeceğim. Sonra bir gözüme maskara sürmüştüm orada. Arkadaşlar maskara şöyle güzel. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum biliyor musun? Böyle alıyorum. Kirpiklerimi ayırmaya başlıyorum. Kirpiklerim böyle. Kirpiklerim hızlı kuruyor zaten, onlara bir şey yapmayacağım. Serum kullanacağım. Be Bait'in maskaramın adını söylemeyi unuttum. İnanmıyorum ama Super Size Me maskarasını kullandım. Sizlere teker teker ne kullandıysam söyleyeceğim. Ama açamıyorum şu serumu. Açılmıyor. Her zaman açtığım şey.
Göz makyajım, göz makyajım. Hızlı bir geçiş yaptım. Şimdi peeling yapacaktım ama peeling yapmaya zamanım yetmeyecek. Tamam dedik yarım saat yol. Yarım saatte yola çıkmam. Bir saatte evdeki işlerimizi halledin dedi. Diye gönderdim zaten o sonra. Zaten yakınımız bir yerde olacak. Aramızda çok az bir mesafe var. Kirpiklerim çok güzel oldu. Hayran kaldım kirpiklerim. Şimdi şunu kullanacağım. Golden Rose'nin sıfır iki alını kullanacağım. Şu gözlerime doğru. Dedi ki halam gel bizimle kuaföre götürelim. Ben kuaföre gittim. Ama kuaför temiz kullanmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten temiz kullanmıyor. Ondan ben dedim ki teşekkür ederim. Hala ben gelmeyeyim, yarın geleyim, araba falan dolu dedim. Hem az da gitmedik, bayağı gittik. Çabuktuk. Ondan ben dedim ki çok bugün ben bugün gitmeyeyim, yarın gideyim dedim. Tamam dedi. Dedi babamla gidersin dedi. Ben babamı da yormak istemedim. Şimdi ay elim ayağım dolaştı. Bu ne? Elim açıyor. Şimdi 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 ne şimdi? Ah. Eyeliner çekeceğim. Elif Ertürk'ten öğrendim. Burayı böyle yapıyormuşuz. Elif Ertürk Instagram hesabı. Siz benimkine değil gidin Elif Ertürk'e bakın. Onunki daha güzel. Hemen şöyle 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 oldu. Ha. Şimdi Maybelline, Maybelline New York otuz üç numara Black kullanıyorum. İçten doğru çektim, içe doğru. Şunu şöyle gözümün yanına doğru yaydırmak istiyorum.
Şimdi ne yapacağım? Dudak kombomu yapacağım, evet. Dudak kombomu gösteriyorum hemen. Monet More'un sıfır birini kullanıyorum. Kız tarafı olmayı çok seviyorum. Düğünlerde erkek tarafı çok çıkıcı geliyor bana. Değişik geliyor. Şimdi Monet More'un Lip Balm Stick'ini, Lipstick'ini kullanacağım. Bak gidiyor, gidiyor, gidiyor. Evet. Şimdi gözümün önündeki şey Gabriel'in Glo şeffaf glosunu süreceğim. Böyle gidiyor güzelim şeffaf ruj. Bu gece. Makyajım böyle oldu. Bence güzel, düz, düz duran oldu. Arkadaşlar bu hairspray ile sabitleyeceğim makyajı. İnternette gördüm. Hairspray ile uzaktan sıkacağım. Ne alaka şimdi bu? Aa! Makyaj sabitledi. Şaka gibi. Sabitliyor. Aa! Ben ne olur ne olmaz yine yüz mistini kullanayım. Çok kötü. Kokuyor. Makyajım arkadaşlar böyle oldu. Makyajdan sonra... Aa kirpiğim ne oluyor lan kirpiğime? Kirpiğim gitme. Makyajımı beğendiniz mi? Makyaj partının sonuna geldik. Bay bay. Birazdan kombin geliyor.